Bilinç dışı çoğu zaman bizimle semboller aracılığıyla konuşur. Rüyalarımızdaki hayvanlar, kaybolduğumuz evler, tanımadığımız yüzler. Bunların her biri zihnin derin katmanlarında bastırılmış duyguların, arzuların ya da anıların şifreli anlatımı olabilir. Bilinç dışı doğrudan konuşmaz. Sözcükler yerine imgeler kullanır. Ve o imgelerin anlamı herkes için farklıdır. Örneğin bir kişi için deniz özgürlüğü simgelerken bir başkası için belirsizliği simgeler. Bugün bu sembollerin belirmesine alan açıyoruz. Gelen görüntüleri anlamaya çalışmadan sadece gözlemliyoruz. Ve yine sonunda onları bir deftere yazıyoruz. Çünkü yazdıkça görünür olurlar ve zamanla seninle konuşmaya başlarlar. Hazırsan rahat bir pozisyonda otur ya da uzan. Gözlerini yavaşça kapat. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça bırak. Tekrar nefes al ve bırak. Bedenini hisset. Omuzlarını, sırtını, çenenin gevşekliğini. Şimdi dikkatini zihnine yönlendirmeni istiyorum. Hiçbir şey düşünmeye çalışma. Sadece izlemeye başla. Bir görüntü, bir figür, bir şekil, belki bir hayvan, belki bir nesne, belki de bir yer. Şu anda zihninde beliren ilk sembolik görüntüyü yakala. Bu görüntüyle ne hissediyorsun? Ona yaklaş. Bedeninde bir his uyandırıyor mu? Kalbinde bir duygu, karnında bir sıkışma, gözlerinde bir yaş. Bu sembol seninle konuşuyor olabilir. Ama sen ondan bir anlam çıkarmaya çalışma. Sadece tanık ol. Şimdi bu sembole içten bir soru sor. Sen kimsin?
Bir yanıt gelse de gelmese de soru yerini bulur. Şimdi yeniden çevrene bak. Yeni bir görüntü belirdi mi? Yeni bir çağrışım? Şimdi yavaş yavaş bedenine geri dön. Parmaklarını oynat. Burnundan derin bir nefes al ve bırak. Gözlerini aç. Şimdi kalemini al ve bugün zihninde beliren sembolleri yaz. Gördüğün sembol neydi? Ona karşı ne hissettin? Bedeninde bir etkisi oldu mu? Anlamsız gibi gelen başka görüntüler belirdi mi? Bugünkü deneyim sana ne hatırlattı? Anlam arama, sadece yaz. 5. gün geldiğinde yazdığım bu semboller seninle konuşmaya başlayacak. Bugün bilinç dışının sana gösterdiği semboller nelerdi? Bir yer, bir nesne, bir hayvan. Yazmayı unutma. Bu sembolleri 5. gün birlikte okuyabiliriz. Bilinç dışı konuşur ama önce senin dinlemen gerekir. Yarın görüşmek üzere.